Bu arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün biraz kümesten videolar çekip sizler için paylaşacağım inşallah. Kazların yumurtasını almak için geldim. Dikkatimi çekti. Hayvanlar bu yumurtaları sürekli arkadaşlar her gün yumurta yaptıkça böyle kazıyor ve üzerini tamamen kapatıyor. Bu da dikkat çekici bir olay. Ee, bugün için kaç tane yumurta oldu birazdan bakacağız. Aynısını burada yapmışlar. Baktığın zaman yumurta gözükmüyor ama şöyle birazcık oyduğun zaman bak hemen alttan yumurtanın çıktığını görebiliyoruz. Başka şu an için yok. Hadi bunları bu seferlik buradan almayacağım. Ortalama dokuz kadar yumurtamız oldu arkadaşlar. Almayalım ki muhtemelen içinden bir tane kaz artık kuluçkaya yatacak. Hangisi yatarsa gözlemleyeceğiz. Şöyle ortam bu. Araba tekerleklerinin üzerine şu an için yatıyor. Umarım burada kuluçkaya yattığını ve yavru çıkarttığını da göreceğiz. Ortalama bizde e, dört tane dişi kazımız var kuluçkaya yatacak olan. E, onar tane yavruya yumurtaya yatmış olsa bu da kırk tane kaz yavrusu yapar. Tabi hepsi randımanlı şekilde çıkarsa. Bir dişi bir erkeğini de Kadir Şener diye bir kardeşimiz var, ona hediye edeceğim. Zamanında bize çok kıya olmuştu. Ama hala gelip almadı. Sipil'in zirvelerine de kaz göndermiş olalım. Orada da üretimi devam etsin. E, durum bu. Buzun kızanığı artık geçti arkadaşlar. E, ben canlı gözle eşleşip eşleşmediklerini inanın görmedim. Bu sefer hamile kaldıysa tamamen bir şans eseri olacak. Yani buzu getirmeden önce belirtileri vardı. Ama sonradan biz eşleştirebildik mi onu bilmiyorum. Çünkü hem aşırı yoğunluk vardı hem de üç tane köpek vardı. Bahçeye saldım, artık durumunun ne olduğunu bilmiyorum. Buz da burada. E, ama birinin söylemesine göre eşleşme olmuş. Kitlediğini görmüş birisi ama ben görmedim. Bahçede birazcık düzenleme yaptık. Bu dağınıklığın sebebi de o. Ee, yakın zamanda dedim ya, buraya bir dükkan gibi bir şey inşallah nasip ederse yapacağız. Ondan dolayı birazcık dağınıklığımız tabii ki var. Şu tavşanlara da bakacak olursak, tavşanlarımızın bir tanesi sabahleyin baktığımda doğum yapmıştı arkadaşlar ama video çekmedim. Ee, birazdan onun yanına da gideceğim. Ama giderken de şu tavşandan bir tanesini daha yukarıya götüreyim.
Bizim erkek olan tavşanımız burada. Onun zaten kalitesi maşallah çok iyi. Dişilerle beraber de altından çok değerli yavrular geliyor. Ee, şuydu galiba ilk buraya getirdiğimiz. Aralarında eşleşme gün farkı var. O yavru yaptıktan on gün sonra muhtemelen bir eşleşme meydana geldi. O sebeple bu iki tane anneyi de yukarıya terasa götüreceğim. Bu alanı komple boşaltmam lazım ki bu kümesleri artık yerinden sökeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş dükkan yapacağız. Dükkan yaptıktan sonra e, bir planım yok. O dükkanı da muhtemelen tavşan hane olarak kullanmayı düşünüyorum ben. Tavşan üretimi yapacağım o bölmede. Tabii bunun içinde bir beş altı aya ihtiyacımız var. Tavşanların keyfi güzel, evdekiler de güzel. Yavruların durumları nedir ne değildir diye <clears throat> çıktığım zaman bakacağım. Biraz da Brahma'dan şöyle bir video çekeyim sizler için. Hala istediğimiz derecede çok fazla sayıda bir üretim yapamasak da az ve öz üretim yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi maddiyattan dolayı eskisi gibi böyle yüz elli iki yüz adet hayvan üretimi maalesef yapmayı planlamıyorum. Az ve öz üretimle hedefimize inşallah nasipse ulaşacağız. Ee, eskiden yem fiyatları malum çok uygundu. Fazla fazla üretim yapılabiliyordu ama şu an için öyle bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda da e, belli bir hat oluşumu yapacağımızdan dolayı da sayıyı az tutmakta fayda var. Bu horozumuzdan da şu an birkaç yavru alacağız. Çünkü bunun ibik yapısı kusursuz diyebilirim. Kafa yapısı da çok iyi. Vücut yapısı da çok iyi. Yani sıfır hata. Çok da iyi bir horoz. Dediğim gibi bundan da nasipse arkadaşlar biraz yavrular alacağız. Bu sene ortalama bir otuz kadar Brahmamız olacak belki de. Satış yapmayacağım. Yani sağ salim büyütebilirsek otuz tane de bizim için yeterli olacak. Bakalım. Burada da Hasan Bilgi'yi hepiniz tanıyorsunuz abimi. Ona biz Avustralop tavukla horoz almıştık. Bu da tintet tavuk. Böyle kendi kendine büyümüş. Bizim yiyen bakmış. Ee, Avustralop'la beraber eşleştiriyoruz ama üretmiyoruz şu an. Bunun yumurtasını yiyoruz. Yanında Avustralop tavukla şuralarda bir yerde de Avustralop blue horozumuz var. Bunlardan da bir on on beş kadar şu an için yavru üretimi yaptı. İnşallah seneye kümesimizde siyah ve blue avustraloplar da olacak. Bakalım nasipse.
Gel, gel, gel. Gel. Ama hepsini yedik. Nasıl olacak bizim iş? Bitti. Bitti. Gel. Muhittin. Gel, gel, gel. Ama temin hepsini yedin. Sen en çok sen yedin ha. Nasıl da biliyorsun? Değil mi? Tipsiz şekil. Allah'ım. Kalmadı. Size ne vereceğiz? Sabahtan beri yiyorsunuz be. Maşallah maşallah sizi gidi. Seni gidi, sen doğum mu yapacaksın? Hmm. Şimdi bildiğiniz gibi tavşanımız aşağıda devamlı ölüm yaşatıyordu bize. Bu bizim son e, ya ilk doğum yapan hayvan. O tabi ilk doğum yapınca mecburen erkekle eşleşmek zorunda kaldı. Yanından da alamadık. Yavruları da zaten o yuvanın içinde maalesef ki öldü. Çünkü neden? Ee, bu benim videomu eskiden beri takip edenler bilir. İlk aldığımız tavşanların içinde gelen yavru olan tavşandı bu arkadaşlar. Yani en küçük tavşandı. Ee, birdenbire hamile kaldı ve yavruları oldu. Bugün dikkatimi çekti. İkinci doğumu zaten yakındı. İkinci doğumunu da yavru burada yapmış arkadaşlar. Ama e, tabi tecrübesiz bir anne, öyle söyleyeyim. Yavrulara iyi bakabilecek mi, bakamayacak mı inanın bilmiyorum. Sadece şöyle hareketlilik var mı diye biraz gözlemleyeceğim. Aynen, içeride bir kımıldama, bir hareketlilik var. Yani bir tane, iki tane kımıldıyor. Burayı çok fazla ellemeden gitmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu anne e, pek fazla bizi bilmiyor. Hayvanı da riske sokmamak için e, böyle bir yuvası var. Bu kafesin ilk defa görenler için de göstereyim. Çok profesyonel bir şey olmasa da yavru doğumu için ideal bir yer. Evin de terası. Burada fare ya da herhangi bir şey de yok. Umarım yavrular sağ salim büyüyecekler ve e, iki gün, üç gün ya da beş gün sonra artık gözleri açıldığı zaman anneyi aşağıya alıp yavrularına yine aynı şekilde evde bakacağım. Yani videoya başlamışken de o evdeki yavrulardan da bir on on beş saniye sizler için görüntü alayım inşallah.
Tavşanların da durumu bu. Evde daha rahat ve ölmeden büyüyebiliyorlar. Gördüğünüz gibi. Suyunu içiyor, yemini yiyor. Evde daha da mutlular. Bir, bir ay kadar daha burada bakıp da nasipse öteki tavşanları yanına indireceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.